Anayla öyle konuşulmaz. Anaya öyle yapılmaz. Bak eğer istiyorsan bana yap. Bak burada abilerim var, benim arkadaşlarım. İstiyorsan ona yap. İstiyorsan Tuna'ya yap. Kime istiyorsan yap. Vallahi ama anaya öyle yapılmaz. Niye biliyor musun?
Niyeymiş?
Çünkü ana bir tane oğlum. Bir tanedir, bir tane. Bak teyzeler olur, amcalar olur, çok olur. Arkadaşlar çok olur. Bir sürü insan olur etrafında. Ama ana, ana bir tanedir. Bir tanedir oğlum, ondan başka yok. Tamam. Bak mesela oğlum bir başkasına bağırırsın, bir şey dersin. Basar gider, sana küser. Belki senin suratına bir daha ömür boyu bakmaz. Belki de bakar, hayattır, olur. Ama ana öyle mi oğlum? Ana kızsa da, üzülse de, bağırsa da, ağlasa da, çağırsa da seni bırakmaz, hiçbir yere bırakmaz. Canını orada bırakır. Seni bırakmaz, seni hiçbir zaman terk etmez oğlum. Ana başkadır.